Da o iddiasını net olarak ortaya koyuyor.
Deva Partisi İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu bir dizi temaslarda bulunmak üzere Şanlıurfa'ya geldi.
Sağlıkta şiddet konusuna girdik. Çok ciddi bir sorun. Peki şiddet kültürünü bu ülkede kim teşvik ediyor? Başta Cumhurbaşkanı ve ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı her gün kullandığı şiddet ve nefret diliyle teşvik ediyorlar.
Yeneroğlu kentin çeşitli noktalarını ziyaret ederek daha sonra adalet nöbetini sürdüren Şenyaşar ailesini de adliye önünde ziyaret etti.
Parti kuruluş çalışmasını yaparken bu meseleleri çok ayrıntısıyla görüştük. Bütün arkadaşlarımızla, kadromuzla birlikte biz sonuçta ülkede aşağı yukarı 100 tane parti var. 101. bir parti olalım, 102. bir parti olalım diye bu kuruluşu gerçekleştirmedik.
Şanlıurfa'ya ziyaretleri kapsamında Mustafa Yeneroğlu, Deva Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Avukat Ahmet Tüysüz ve parti kurucularından Bölge Koordinatörü Müfit Yetkin, İl Başkanlık binasında basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Bütün sorunlarını çözme iddiasına sahip, bu iddiayla vatandaşımızın önüne çıkacak bir hareket olarak ortaya çıkma azmiyle tüm meseleleri görüştük, sorunlarımızı görüştük ve bu şekilde yola çıktık. Elbette bunun tezahürü de ülkenin içinde bulunduğu bu sadece kötülüğü teşvik eden siyaset kültürünü değiştirme, siyaset kültürünü rasyonel bir zemine taşıma, nesnel bir zemine taşıma, sadece polemik üretilen, karşılıklı böyle itişme, dalaşma, ucuz propaganda ile siyaset yapan yaklaşım biçimine karşı bu ülkede çok farklı siyaset yapılabileceğini de ortaya koymak üzere yola çıktık.
Yeneroğlu toplantıda ülke gündeminde olan güncel meselelere dair açıklamalarda bulunarak daha sonra basın mensuplarının da sorularını yanıtladı.
Deva Partisi'nden önce şunu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Siyasetin sonuçta yapılış biçimi, ister iktidar olsun, ister muhalefet olsun, genelde çözüm odaklı bir yaklaşım şeklinde değil, daha ziyade problemleri konuşan, problemleri eleştiren ki iktidara baktığımız zaman onlar zaten adeta bir entübe hayat içerisinde.